Dostlar merhaba. Bursa Milletvekili Sayın Mehmet Atmaca'nın makamındayız. Efendim hoş geldiniz diyeceğim, hoş buldum <laughs> diyeceğim. İkisini aynı anda kullanacağım. Nasılsınız, iyi misiniz?
E, teşekkür ediyorum. Ön, ön, öncelikle hakikaten siz hoş geldiniz. E, bizim mekanımızda bu, buyurdunuz. E, biz de programa hoş bulduk diyelim.
<laughs> Sağ olun efendim, teşekkür ediyorum.
E, teşekkür ediyorum. Biz, e, bizler iyiyiz, sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Efendim iyi olmaya çalışıyoruz.
Gayret ediyoruz, evet.
Hani eskilerin bir ifadesi var. Memleketin hali pürmelali derler ya.
Evet, evet.
Biz de gayret ediyoruz.
Evet.
İnşallah iyi olacak. Hepimizin iyi olması gerekiyor ki toplum olarak memleket kalkınsın, huzura, refaha kavuşsun.
Evet.
Efendim K H K üç harften oluşuyor. Üç kelimeden oluşuyor. Kanun hükmünde kararname. Kanun hükmünde kararnameyi duyduğunuzda zihninizde nasıl bir şey canlanıyor?
Teşekkür ediyorum. Bir kere kanun hükmünde kararname. Yani bir kararname düşünün. E, kanun hükmünde oluyor. Kanun e, demokratik sistemlerde işte halkın temsilcileri olan milletvekilleriyle temsil edilen Millet Meclisi'nde oy çokluğuyla oluşturulan bir yapı. E, toplum yönetimini etkileyen, toplum geleceğini etkileyen bütün bütün kararlar bu, bu şekilde alınır ve bunlara kanun deriz. Ama olağanüstü haller durumunda elit bir kısım veya belirlenmiş bir kısım gruplar tarafından daha hızlı karar alabilmeye yönelik böyle bir yetki tarihte hep kullanıldı. Ancak ülkemizde uygulanmakta olan, özellikle on beş Temmuz ve sonrası uygulanmakta olan K H K'lılarsa konu, orada tanım çok daha farklı. Çünkü evet o zaman da olağanüstü bir durum söz konusuydu. Ancak bir grup tarafından değil, yani eskiden Bakanlar Kurulu daha çok kanun hükmünde karar, karar, kararnameleri haz, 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 hazırlıyorken yeni sistemde artık bir tek kişi tek başına kanun hükmünde olan bir kararname çıkartabiliyor. Yani biz bunu e, referandum sürecinde çok anlatmaya gayret ettik. Şimdi kanun hükmünde kararname demek, aksine bir kanun yoksa kanun hükmünde kanun olan demektir. Peki kanun hükmünde kararnameyi çıkartan kişi meclis çoğunluğunu da elinde bulunduruyorsa, onun çıkaracağı kanun hükmündeki kararnameye aykırı bir kanun çık çıkam çıkam çıkamayacaksa aslında bu kanundur. Yani bir kişi kanun yapabiliyor demektir. Bu manada sorgulanması gereken meclis niye var? Yani meclis kanun yap, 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 yapmak için var. E biri bunu yap, yap, yapabiliyorsa hükmü ne bunun? Ve bugün bunu bir fiil yaşıyoruz. Yine Ee, bugün canlı olarak yaş, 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 yaşadığımız bir sonuç var. Meclise gelen torba kanunların büyük bir çoğunluğu Anayasa Mahkemesi'nin anayasaya aykırılık gerekçesiyle iptal ettiği K Y K'ları yasa, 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 yasalaştırma adına oluşturulan torbalardır. Ve bu gelen torba kanunların içindeki maddelerin büyük bir çoğunluğu hep K Y K, yani Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği K Y K'lardır. Ben düşünüyorum ki bunlar olmamış olsa, yani kanun hükmüne kararname olmasa ya da anayasaya aykırı olmasa ve Anayasa Mahkemesi bunları iptal et, et, etmiyorsa Millet Meclisi mesaisinin en az üçte ikisi artacak. Ve bu şekilde top, toplumun gerçek problem ve sorunlarıyla ilgilenmeye vakitlerine kalacak. Ama bugün biz, biz, biz bak vaktimizin en az üçte ikisini işte başıboş diye efendim, efendim diyeceğim veya keyfi diyeceğim, keyfi çıkartılan K Y K'ların düzeltilmesi adına mesai harcamış oluyoruz.
Evet.
Bu az evvel if, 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 ifade ettim. Olağanüstü haller döneminde kısmen uygulanabilir bir metottur. Çünkü süreç hızlı karar almaya gerek, gerek gerektirir, gerektirebilir ama bunun o hal dönemiyle kısıtlı olması gerekirken bugün artık o hal dönemi son sonra sonrasında da artık artık sürekli o hal gibi e, uygulama devam ediyor. Bu en büyük en büyük problem problemimizdir. Şöyle yorumlanması lazım bunun. Bir ülkenin, bir milletin kaderi bir kişinin keyfiyetine, inisiyatifine, sam samimiyetine ve kabiliyetine terk edilmiş demektir. Bu da vahim bir durumdur. Hiçbir sorunun çözümüne asla katkı sağlamaz.
Evet.
Tam aksine hep sorun üretir ve bunu yaşıyoruz.
Evet. Efendim zaman zaman işte adalet, hukuk, demokrasi, eşitlik, evrensel insan hakları diye vurgu yapıyorum. Röportajlarımda, videolarımda dile getiriyorum. Sizler mecliste anlatıyorsunuz, söylüyorsunuz. Fakat vatandaşın zihninde şöyle bir şey var. Adalet yenir mi, içilir mi, ne işime yarar? Ben evime ekmek götüremiyorum, kiramı ödeyemiyorum, efendim çocuğuma şunu alamıyorum gibi bir yaklaşım ortaya koyuyor. Oysa ekonomi başta olmak üzere, yani benimle aynı düşüncede misiniz? Bunu teyit için soruyorum. Tarım, hayvancılık, sanayi, bilişim, teknoloji, eğitim tamamını ele aldığımızda görüyoruz ki adaletin yanında hepsi tali konu olarak kalıyor. Adaleti tesis ettiğinizde, hukuku, demokrasiyi tesis ettiğinizde esasında problem olarak görmüş olduğunuz her ne varsa tamamı kendiliğinden çözülmüş olacak diye düşünüyorum. Sizin fikriniz nedir?
Ya hani bu E, bu dediklerinizin e, sağlıklı yürüyebilmesi adına adalet ön şarttır.
Evet.
İşte devletlerin varlık sebebidir adalet. Yani adalet mülkün te te temelidir e, cümlesinin temel gayesi budur. Yani ekonominin düzgün olab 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 olabilmesi, hakça paylaşımın sağla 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 sağlanabilmesi, e, can güvenliği, mal mal yanı gü güvenliği, ırk yanı güvenliği, bütün bunların sağlanabilmesi için adalet esastır. Ve devletin varlık gayesidir. Hatta ben bir adım daha öne gitmek istiyorum. Dinlerin de temel gayesi ada, ada, adalettir. Ama e, bunlarsız e, bir kısım e, korkuları millet, e, milletin önüne koyarak adaletten taviz verdi, verdirilmesi ve milletin de buna rıza göstermesi tamamen e, birilerinin iktidarını devam ettirebilme, gücünü devam ettirebilme veya işte o bahsettiğiniz ekonomik gelir, gelir, gelirlerden haksız kazançların elde edilmesini sağlamak amaçlı. E, dolayısıyla adalet e, insan olan herkesin, belki e, insan olmayan diğer canlılardan temel temel farklarımızdan biri budur. E, ihtisas etmek için müca, mücadele etmesi gereken bir konudur. Bizim inancımızın da temeli bunu emreder. E, varoluş sebebi budur ve ilahi emirlerin büyük bir çoğunluğu adaletin tesisi içindir. E, devletlerin ana, anayasalarında temel amacı yine bu ana işte adaleti sağ, sağlam, sağlamak içindir. Ama maalesef son dönemlerde bu aslında hep vardı da e, adalet en çok istismar edilen konudur. İşte herkes sözüm ona adaleti e, uygulama adına gel, gel, geldiğini iddia eder. Ama bu sosyolojinin de çok altından altından çıkamadığı bir konudur. Çünkü enteresandır, adaleti ihdas etmek için güç gerekiyor. Yani güç olmadan adaleti e, tesis etmek mümkün değil. Çünkü zalim fiziki gücü kullanarak zulmediyor. Ona engelleyip adaleti sağ, sağlama adına güçlü olmak zorundasınız. Ama işte insanın nefsi var, insan var. Bu güç ele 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 geç geçince amaç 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 unut unut unut, unut unutuluyor bu sefer. Adaleti sağlamak amaçlı elde edilen güç zulme dönüyor.
Yani iş biraz da böyle rövanşizme sanki dönüyor gibi hesaplaşma.
Tabii ki yani bu, ama bu sadece bu, bu bugünün sorunu değil. Yani bu belki insanlık tarihi boyunca hep devam ede gelen bir şey.
Evet.
Ve, ve hakikaten ve sosyolojinin de çözüm bulamadığı bir alandır bu. Ha işte biz o yüzden diyoruz ki önce ahlak ve maneviyat.
Evet.
Yani insan, insan olmanın gereği bir kısım temel eğitimleri ve temel ahl ahlaki değer, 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 değerleri al, alması gerekir.
Kendine, kendine ait olmayanı edinmenin yanlış olduğunu kabul etmesi gerekir. Yoksa sırf kanunlarla ne, ne bileyim sistem ve düzenle şeyi sağlamak mümkün değil.
Tabii. Tabii.
En nihayetinde adaleti birileri tesis edecek. Ama o birileri o imkanlar eline geçince kendi nefsiyle efendim, efendim, yani, yani mücadele edip ad, adaleti ihdas etmeye gayret etmesi işte ancak ahlakla mümkündür. Ancak erdemle müm, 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 mümkündür. Ama onların zayıf olduğu işte materyalist düşüncelerde bunu sağlamadığını hep görüyoruz. Bu anlamda hep Batı örnek gösterilir. Ben Batı'yı da bu anlamda çok başarılı asla asla bulmam. Çünkü Batı uzun yılların zulüm dönemlerinden sonra son elli altmış yıldır belki kısmen disiplinli ve düzenli gör, gör, görünüyor ama e, insanlara insana yaraşır bir yaşam tarzı vererek değil. Tamamen dis, disipline edilmiş ya da tarif edilmiş özgürlüklerle ancak bir kısım hukuksal düzen, düzenler kurulmuş ama adalet, adaletten bahsetmek mümkün değil. Orada da paylaşımlar çok adil değil. İşte Amerika'da üç beş tane insanın varlığı bütün Amerikan efendim, efendim halk, halkının varlığı, varlığı, varlığından fazla. Bu her bunu her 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 yan yerde görmek mümkündür. O, o, o manada ben hani Batılılar için hukuk var demek mümkündür ama adalet var demek çok doğru değil yani.
Ehven-i şer demiş olsak acaba yanlış söylemiş olur muyuz?
Yani şu anlamda e, yani hukuk da çok önemli. Ben hukuku küçümsemek adına asla demiyorum.
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
Yani adalet temel amaç ve en, en değerli şey ama hu, yani hukuk da çok önemli çünkü bir kişi işleyeceği suç, suçtan dolayı baş, başına gelecekleri ön, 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 önceden bilmesi önemlidir.
Tabii. Tabii.
Veya farklı insanlar aynı suçu iş, işlediğinde aynı muameleye maruz kal, kalacak, kalacaklarını bilmesi önemli, önemli, önemlidir. Hukuk budur. Ama biz ülkemize maalesef bunu da yani sadece adalet olmaması değil, hukuk da yok, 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 yok maalesef.
Tabii. Tabii.
Ha Batı'nın bizden farkı belki budur. Hukuk biraz daha oturmuş ama adalet e, her yönüyle ben tar, tar, tartışabilirim.
Evet. Evet.
Başta hem hem hemen gelir dağılımından tutun da gene top, toplumsal top, toplumda sınıf farkları hala devam hala devam ediyor Avrupa, Avrupa, Avrupa'da.
Evet.
O yüzden ben adalet bakımından onları bizden asla üstün görmem ama hukuk anlamında bizden daha ileride oldukları kesin.
Evet. Evet. Efendim son sorum.
Saadet Partisi olarak efendim Birol Aydın, Sayın Birol Aydın, Sayın Necmettin Çalışkan, Sayın Bülent Kaya, sizler evet. Devamlı kürsüde, mecliste adaletin önemine atıfta bulunuyorsunuz, mağduriyetleri dile getiriyorsunuz. K H K'lılara söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Yani tabii ki biz
Yani moral bakımından, geleceğe dair umutlarını yeşertmeleri bakımından.
ya bir kere mutlaka umutsuz olmak yanlıştır. Umutluyuz. Türkiye büyük bir devlettir. Yani çok karanlık bir evreden geç, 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 geçmekteyiz. Bu karanlık evrenin oluşturduğu zulme direkt maruz kalan insanlar olarak çok büyük acı ve sıkıntı içinde olduklarını çok iyi biliyoruz. Ama bunun ebedi olması mümkün değil. Ve çok yakın bir tarihte ben artık, çünkü zulüm hep daha büyüğünü getiriyor. İlerleyen süreçte artık daha büyük halk kitlelerinin bunun farkına varacağını ve bu düzenin yakın bir tarihte değiş, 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 değişeceğine inancım tamdır. Türkiye bunu bunları geçmişte bu kadar ağır olmasa da yaşadı. Ama hep at, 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 atlatmış, atlatmıştır. Ben yine at, atlatacağına inancım tamdır. Saadet Saadet Partisi olarak bizim e, gerçekten e, iktidara geldiğimiz dönemlerde de bunu gösterdik. Adalet bizim ilk ve en önemli e, şart, şartımızdır. Ve adalet derken sadece bizim gibi düşünenlere değil, herkese. Yani düşmanım, düşmanımın bile benim adaletimden emin olacağı bir düzeni iddia ediyoruz. K Y K'larla ilgili duyduğumuz bir kısım hikayeler o kadar ciğerimizi parçalıyor ki. Yani bunu milletimiz bilmiyor. Aslında sizin bunları duyurma adına biraz çaba sarf etmeniz lazım. Örneğin K Y K ile ihraç edildiği halde hala hak, hakkında hiçbir iddianame olmayan bir sürü insan var. Yani dava, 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 efendim, dava açılmamış.
Bu, bunların tamamını dile getiriyoruz, söylüyoruz, anlatıyoruz.
Ama milletin, millet sistemi çok iyi bilmediği için bunu tam kavrayabildiği kanaatinde değil, değilim. Yani keyfi bir kararnameyle bir efendim kaç yıllık bir memur bütün haklarından ve işinden alı, alıyanı kokunuyor ve bir, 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 hiçbir suçlama yok, hiçbir iddianame yok, hiçbir mahkeme yok. Hadi biri suç işlediğini iddia edersiniz, tedbir için açığa alırsınız, ihraç edersiniz. Mümkün bunlar belki ama hiçbir iddia yok. Bunlar e, akıl almaz şeyler. E, böyle bir ülkenin, hani yüz yıllık bir demokrasi tarihi olan bir ülkenin bu tür bir olay yaşıyor olması gerçekten vahim, vahim bir durumdur.
Evet.
Bazı sosyologların ifa, if, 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 ifadesiyle Biz demokrasi için bedel ödemedik. Belki bunlar e, bu ödenen bedellerdir diye düşünüyorum.
Evet. Efendim çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Elimizden geleni yapacağız inşallah.
Lütfettiniz, bizi ağırladınız, sağ olun. Biz de dilimizin döndüğünce anlatıyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Arkamızda koca koca televizyon kanalları yok işte, gördüğünüz gibi bir tripod, bir de telefon. Bununla adalet diye haykırıyoruz, hukuk demokrasi diye haykırıyoruz. Hem de ayrım yapmadan, ayrımsız adalet diyoruz. Sizin de katkılarınız için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun efendim.
Ben ben teşekkür, teşekkür ediyorum. Bizim her zaman günü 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 gündemimizdedir ve olmaya devam edecek inşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Dostlar kalın sağlıcakla.